Son olarak amatör sporculara sağlanan bazı teşviklerden bahsetmek istiyorum. Bu teşviklerden birincisi amatör sporculara ödenen ücretlere tanınan istisnadır. Arkadaşlar, işçi sayısı 100 ve daha aşağı sayıda olan iş yerlerinde bir adet amatör sporcuya ödenen ücret istisna kapsamına alınmıştır. İşçi sayısına bağlı olaraktan iş yerinde çalışan işçi sayısı 100'den fazla ise 2 adet amatör sporcuya ödenen ücret istisna kapsamına alınmıştır. Yani arkadaşlar, amatör sporcu bir yerde çalışıyor. Çalışılan yerdeki işçi sayısına bağlı olarak 1 ya da 2 amatör sporcuya ödenen ücret arkadaşlar vergiden müstesna tutulmuştur. Buradaki iki incelik şunlardır. Yürürlükte olan asgari ücretin iki katı tutarını aşamaz bu istisnanın miktarı. İkinci incelik ise istisnanın uygulanabilmesi için sporcunun amatör sporcu olduğunun ve her yıl için milli müsabakalara iştirak ettiğinin bir belge ile tevsik edilebilmesi gerekir. İşverenlerce bu belgenin muhafazası gerekir. Arkadaşlar, amatör sporculara sağlanan teşviklerden bir diğeri spor yarışmalarına katılan amatör sporculara ödenen ödül ve ikramiyeler gelir vergisinden istisna tutulmuştur. Son olarak amatör spor dalları için yapılan sponsorluk harcamalarının tamamı indirilebilir. Ancak profesyonel spor dalları için yapılan sponsorluk harcamaların sadece %50'si indirilebilmektedir arkadaşlar. Bu amatör spor dallarına yönelik olarak getirilmiş önemli bir teşvik olarak nitelendirilebilir. Çünkü sponsorluk harcamalarını yapanlar yaptıkları harcamaların tamamını amatör spor dalları için yapıyorlarsa indirebilirler. Nereden indiriyorlar? Matrahın tespitinde gelir vergisi beyannamesinde bildirilecek gelirlerinden indirebilirler arkadaşlar. Profesyonel spor dallarında ise harcamayı yapar ancak tamamını değil %50'sini gelir vergisi matrahının tespiti sırasında gelir vergisi beyannamesine bildirilecek gelirlerden indirebilir.